Videoya hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'da nasıl kozmetik ürünleri satabilirsiniz? Türkiye'den yurt dışına nasıl kozmetik ürünleri satabiliriz? M S D S belgesi nasıl hazırlanır? M S D S belgesi nedir? Nasıl yollar izleyebilirsiniz? Onlardan bahsedeceğim. M S D S belgesi nedir? Material Safety Data Sheet diye geçiyor aslında. Malzeme güvenlik bilgi formu diyebiliriz. Yani ürünlerimizi buradan yurt dışına yollarken lojistikte, kargomuzun, kolimizin üzerinde bu belgenin olması gerekiyor ki kozmetik ürünleri satabilelim aslında. O yüzden gerekmekte bu belge. Amazon'da kozmetik ürünleri çok fazla satmakta. Çünkü aslında kullanılan ürünler olduğu için, yani düzenli bir alımı olduğu için, düzenli bir döngüde olduğu için bu ürünler aylık satışları çok fazla. İstiyorsanız gelin bir hem Türkiye'de hem de Amerika'da bulunan bir marka ismini yazayım ben buraya ve satışlarına bakalım. Örnek veriyorum, Nivea yazdım şu anda. Ve ana sayfasında Helium onu çalıştıracağım ve elli dokuz tane ürünün, ilk sayfadaki elli dokuz tane ürünün bana genel analizini yapacak. Helium on aylık satışları, ciroları nedir ne değildir aslında elli dokuz adet ürünü analizini yaptı Helium on. Buradan en çoktan en aza doğru sıralayabiliriz. Baktığımız zaman çok ciddi satışlar var aslında. Burada bakıyoruz. Buradaki ortalama aylık satışları, burada ortalama aylık ciroları görebilirsiniz. Nivea markası hem Türkiye'de de var hem Amerika'da da mevcut. Şimdi bazı arkadaşlarımızın şöyle soru işareti gelmiş olabilir. Şimdi Nivea'ya e, yani Türkçe paketiyle işte yurt dışında İngilizce paketiyle nasıl yapacağım gibi. Türkiye'de de Türkçe paketli ürünler var arkadaşlar kozmetik kategorisinde. Hatta ben bir tane örnek de aldım Avon ürününden ki hani video dolu dolu olsun istedim biraz da. Bakın Nivea'nın perakende olaraktan hepsi buradaki fiyatı, Nivea diyorum pardon, Avon'un. Burada baktığımız zaman ürün İngilizce pakette gördüğünüz gibi. Aynısını Amazon Amerika'da açtığım zaman ikisinin de paketinin aslında bunlarla aynı olduğunu göreceksiniz. İngilizce olaraktan ve içerik olaraktan da aynı olduğunu görüyorsunuz. İkili paket diyor. Burada da ikili. Mesela bu ürünün aylık satışına baktığımız zaman üç yüz yirmi altı adet satmakta ve güzel olan, yani do-, şuradaki meblağı T L'ye çevirince ki doların art-, artış şekliyle birlikte aslında bu üründe güzel karlar yapılabilir. Tabii doğru tedarik edersek. Dediğim gibi hepsi burada bizim tedarik yerimiz değil. Sadece fiyatları temsili aldığımız kısım. Toptan olarak fiyat düşecektir. Hepsi buradan değil, direkt satıcıya ulaştığınız zaman fiyat düşecektir. Şimdi M S D S belgesi olduğu zaman dediğim gibi kozmetik kategorisine girebiliyorsunuz ve bu belge olduğu zaman Türkiye'den dünyanın herhangi bir yerine çıktığı zaman aslında bu belge geçerli oluyor. Ha, bazı ülkelerin işte gümrüksel süreçleri tabii değişkenlik gösterebiliyor, onu da söylemek isterim. Ama genel olaraktan Amerika'ya sadece M S D S belgesiyle sekiz yüz doların altında biliyorsunuz gümrük vergisi çıkmadan da Türkiye'den, e, yurt dışına, yani Amerika'ya kozmetik ürünleri satabilirsiniz. Kozmetikte ciddi bir, e, kar vardır. Çünkü aslında ben size hep şunu söylüyorum arkadaşlar.
Bir yerde ne kadar az rekabet varsa ya da ne kadar çok engel varsa onu siz aşın ve orada siz satışını yapın. Örnek veriyorum. Kategorisi kapalı bir markada bu bir puan diyebiliriz aslında. Çünkü bu bir engel ve herkes bunu aslında açamıyor. İkincisi M S D S belgesi gerekiyor. Yani kozmetiği herkes satamıyor. Siz sattığınız zaman her şeyiniz doğru bir şekilde analizle birlikte, tedarik anlamında da doğru olduktan sonra belgesel süreçle de birlikte siz burada bu ürünleri satabiliyorsunuz. Biz M S D S ile ilgili bir hizmet çıkarmak istedik. Çünkü Türkiye'de bir örneği hani yoktu, hep böyle bilgi kirliliği vardı ve ben de şöyle bir şey düşündüm. Onu hatta size göstermek isterim. Burada hizmeti mütevazi bir şekilde açık, açıklayayım size. Böyle bir hizmet yaptık. Şimdi bu, bu, bu hizmette size biz M S D S belgenizi hazırlıyoruz. Burada genel soruları, soruların cevapları da var. Hani sıkça sorulan soruları da yazdık aslında. Burada gelip bakabilirsiniz. Videonun altına bırakacağım bu linki. Bir de şimdi şu var. Şunu da düşündüm ben. Şimdi kozmetik ilk defa başlayacak arkadaşlarımız eline biz belgeyi bile versek bir şekilde elinde belgeyle kalabilir. Yani böyle durabilir. Süreci bilmediği için dolaylı yönden ilk defa olacak, ilk adım olacak. Ben de dedim ki buraya bir de otuz dakikalık danışmanlık eklemem gerekiyor. İnsanlar bu belgeyi aldıktan sonra, e, hangi markada gidecekse bizim uzman arkadaşlarımıza sorsunlar ve o şekilde doğru şekilde ilerlesinler. Hem gümrüksel süreçte hem de ürün tedariği kısmında. Buraya ben de ekibimden Türkiye'den yurt dışına kozmetik ürünleri satan ekip arkadaşımı dahil ettim ve siz bu hizmeti aldığınız zaman hem M S D S belgeniz kimya mühendisleri tarafından size özel hazırlanıyor. Belge size yollanıyor. Burada Amazon anlamında zaten herhangi bir sıkıntısı yok. Gümrüksel süreçte bu belgeye ihtiyacımız var bizim. Burada da genel soruları zaten gelip okuyabilirsiniz. Yani siz bu hizmeti aldıktan sonra hem sizin kozmetikle ilgili bütün sorularınızı sorabileceğiniz uzman ekip arkadaşımla konuşuyor olacaksınız. Hem de sizin için bu belge bizzat hazırlanıyor olacak. Genel olarak sorularınız cevaplanacak. Genel olarak hani biz şunu öneriyoruz. Böyle yanabilir ürünleri pek tercih etmiyor bazı kargo firmaları. O sizin kargo firmanıza göre değişkenlik gösterebilir. Tabii ona önceden de sorabilirsiniz. Genel olarak yanıcı maddeler harici bütün kozmetik ürünlerini satabiliyorsunuz bu belgelerle. Size özel oluyor. Gümrüksel olarak herhangi bir sıkıntı olmuyor ki süreçle ilgili bütün sorularınızı arkadaşlarıma sorun diye bu hizmete dahil ettik onları da. Yani siz buraya geldiğiniz zaman kısacası kozmetik ürünleri artık satabileceksiniz. Bu belgeyle birlikte Türkiye'den yurt dışına kozmetik ürünleri yollayabileceksiniz. Bu engeli aştıktan sonra da gerçekten rek- rekabetin düştüğü bir yerde, e, güzel kazançlar yapılabiliyor. Doğru tecrübeniz varsa elbette. M S D S belgesini siz kendiniz de araştıraraktan yurt dışından tedarik edebilirsiniz ama fiyat, kalite ve süreç olaraktan gerçekten, e, hiç hiç uğraşmanıza değmez bu hizmet varken, e, onu içtenlikle söylüyorum. Hem de dediğim gibi otuz dakika boyunca bütün sorunuzu sorabileceğiniz bizzat kozmetik satan bir arkadaşım mevcut, ekip arkadaşım mevcut.
Ee, çok fazla soru geliyordu M S D S belgesiyle ilgili, yani nasıl yaparız, kozmetik ürünü nasıl satarız gibi. Ben bunu çok araştırdım. İşte doğru kimya mühendislerini buldum, Amazon'da geçerli olan, doğru bu işi yapan arkadaşları buldum. Araştırmalar sonunda hizmeti her anlamında dahil ettim. Kısacası bir araştırın, bir bakın derim. Ee, bu şekilde de bir hizmetimiz var, onu da duyurmak istedim. M S D S belgesini kendiniz de araştırabilirsiniz. Türkiye'den yurt dışına kozmetik satabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Genel olarak sorularınız zaten dediğim gibi sıkça sorulan soruları biz ekledik. Hizmet aldıktan sonra bizzat arkadaşıma da sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda neyi merak ediyorsunuz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben dikkate alacağım ve onun içine bir içerik üreteceğiz. Ya da onun içine bir problem varsa bu tarz belgesel anlamda doğru insanlarla iletişim kurup ona da çözüm getireceğim elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.